Allahsız. Kadın kalkmıyor bile. Allah'ın yok mu senin? Dinin imanın yok mu senin? Senin dinin imanın Allah'ın yok mu? Kadın kalkmıyor bile. Senin Allah'ın yok mu? Senin dinin imanın yok mu? Kadın kalkmıyor bile. Hani masaj yapmıştın? Ya annem hasta kardeşim, hasta. Buna senin Allah'ın yok mu? Kadın yatıyor hasta hasta. Allahsız. Senin Allah'ın yok mu oğlum? Dinin imanın yok mu? Anamı ne karıştırıyorsun? Bana söyle. De ki pala oğlancı, ibne, eşcinsel, homoseksüel ne diyorsan de. Ya kadın kalkmıyor bile. Ya hasta hasta. Allahsız. İmansız. Bana söyle. Bana ne diyorsan istediğini söyleyebilirsin.